Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. YLVİ'nin son bölümüyle kaldığımız yerden devam edeceğiz sizlerle. Son bölümünde YLVİ'nin beline kemerini öreceğiz. Kemerini örüp bitirdikten sonra da kafasını bedeniyle birleştireceğiz. Kafa dikimini yapacağız sizlerle arkadaşlar. yedinci videomuzda saçımızı örüp bitirmiştik. Ben e, yapıştırmıştım. Sonrasında e, dikeceğimi söylemiştim arkadaşlar ama tabii ki de dikemedim. Bayağı bir sonra dikerim herhalde. E, çünkü videolara da ara vermemin sebebi hamileliğimdi. E, hamileliğim ilk ayları zor geçtiği için dört buçuk beş ay kadar e, videolara ara verdim arkadaşlar. Ve taşınma işi de oldu. E, Kocaeli İzmit'ten Ankara'ya taşındık arkadaşlar. Bayağı e, zorlu bir süreçti. Ama Allah'a şükür şu an ben kendimi biraz toparladım. E, evimizde düzenimizi kurduk. E, Ankara'ya alışmaya çalışıyoruz. Bu arada Ankara'dan izleyen arkadaşlara da selam olsun. Evet. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi ilk önce kemerimizi örelim. Kemerimi örmek için kahverengi ipimi kullanacağım. Ayakkabılarını ördüğüm ipimle kemerim, e, ayakkabı rengimle kemerim aynı renkte olacak arkadaşlar. Şöyle sağlamlaştırma zinciriyle başlayalım. Şöyle sağlamlaştırma zincirimi yaptım. Tığ numaram yine aynı arkadaşlar. dört numara bir nokta altı milim. Zincir çekeceğiz arkadaşlar. Sağlamlaştırma zincirimizi yaptık. Sonrasında zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, kırk, şöyle elli oldu arkadaşlar. altmış, yetmiş, seksen. Şöyle beline ölçelim. Şöyle bırakayım. Şöyle birleştirdikten sonra biraz sarksa seksen oldu en son. seksen zincir çektik. Ee, biraz bağlayacağımızı da düşünerek doksana tamamlayalım. doksan, yüz zincir sanki iyi olacak arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Toplam kahverengi ipimle ayakkabılarımı ördüm. Kahverengi ipimle sağlamlaştırma zincirimi yaparak yüz zincir çektim arkadaşlar. İlk zincirden değil, şöyle yakınlaştıralım. İlk zincirimden değil arkadaşlar, ikinci zincirimden örmeye devam edeceğim. Sık iğne olarak öreceğiz arkadaşlar. Dönüşlerde bir zincir çekeceğiz. Kemerimizi istediğimiz kalınlığa ulaştığı zaman örmeyi bitireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde sık iğne olarak ikinci zincirimden örmeye başladım. Sık iğne olarak sıra sonuna kadar düz bir şekilde öreceğim arkadaşlar. Kahverengi bir ip olduğu için ve şu an ikindi vakti olduğu için arkadaşlar ışık renk biraz zorluyor. Evet arkadaşlar, yüz zincir çektik. Döndük. İkinci zincirden itibaren sık iğne olarak sıra sonuna kadar düz bir şekilde öreceğim. Dönüşte bir zincir çekeceğim. Tekrar düz bir şekilde sıra sonuna kadar sık iğne olarak öreceğim. Dediğim gibi bu şekilde dönüşlerde bir zincir çekerek sık iğne olarak öreceğiz. Ben size sıra sayısını da vereceğim. İstediğimiz kalınlığa ulaştığı zaman örmeyi bırakacağız. Böyle düz bir şekilde öreceğiz arkadaşlar. Sonra bağlayacağız kemerimizi. O şekilde tamamlamış olacağız. Sonrasında da e, kafamızı bedenimizle birleştireceğiz. Şimdi bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, kemerini örüp bitirdim. Şu şekilde beline de bağladım. Kemer uzunluğu falan da güzel oldu.
Nasıl e, başlamıştık arkadaşlar kemerimizi örmeye? yüz zincir çekmiştik. yüz zincir çektikten sonra da e, ikinci zincirimizden itibaren örmeye devam etmiştik. Sıra sonuna geldikten sonra e, bir zincir çekip geriye dönerek tekrar düz bir şekilde yüz zincirimizi e, sıra sonuna kadar sık iğne olarak ördük. Toplamda üç sıra ördüm arkadaşlar. yüz zincir olarak başladık. Ee, ilk zincirimizden değil ikinci zincirimizden örmeye e, dev, örerek devam ettik. Sıra sonuna kadar düz bir şekilde sık iğne olarak ördük. Dönüşlerde bir zincir çektik ve toplamda üç sıra ördük arkadaşlar sık iğne olarak. Kemerimizi de bitirdik. Şimdi e, boyun dikimini yapalım arkadaşlar. Boyun dikimini yapmadan önce şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Boynunu e, ten rengine geçtikten sonra yedi sıra düz bir şekilde örmüştük. E, ben e, kafasını birleştirince boynunu biraz uzun buldum. Uzun geldi gözüme. E, üç sıra söktüm arkadaşlar. Toplamda bir, iki, üç, dört sıra. dört sıra, üç sırayı söktüm arkadaşlar. Böyle e, daha iyi olacak. Diğer türlü dediğim gibi e, biraz uzun kaldı boynu. Boynuna da şöyle bir plastik arkadaşlar. E, sert bir plastik parçası. Bir plastik parçası olur. E, hortum parçası olur. Kalın şekilde tel parçası olur. Onun etrafına e, ip dolayabilirsiniz veya bantlar oluyor. O bantlardan dolayabilirsiniz. Ama e, boyun ve kafayı tutacak şöyle bir plastik parça kesinlikle yerleştirmeniz gerekiyor ki arkadaşlar, boynunuz sağa sola, öne arkaya düşmesin. Daha sağlam dursun. Şu şekilde arkadaşlar onu ayarlayacaksınız. Şöyle boyundan sokacaksınız. Şöyle boyundan sokacaksınız. Şöyle kafayı da şöyle. Sonra kafamızı güzelce ayarlayacağız. Ve dikişimizi gerçekleştireceğiz, gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Ben ten rengi ipimi iki kat olarak iğneme geçirdim. İki kat olarak dikelim arkadaşlar. Çünkü dikerken çekiştirmemiz gerekiyor sağlam olması için. Tek kat ip kopabilir. İki katla dikmemizde fayda var. Şu şekilde dikeceğiz arkadaşlar. E, kafamızla e, boynumuzu daha sağlamlaşması açısından plastiğimizi yerleştirdik. Plastiğimizi yerleştirdikten sonra bir boyundan bir kafadan, bir boyundan bir kafadan on beş sık iğnemiz kalmıştı arkadaşlar hatırlıyorsanız. on beş sık iğnemizi bir boyundan bir kafadan, bir boyundan bir kafadan olacak şekilde dikeceğiz arkadaşlar.
Ben size göstermek için şimdi dikeceğim arkadaşlar. Ee, biraz böyle e, kucağımıza alıp e, sıkı tutup bacaklarımıza sabitlememiz gerekiyor ki boynumuz düz dursun. E, yamuk durmasın. Şu an elimle çok da sabitleyemiyorum. Şu şekilde arkadaşlar ipimizi düğüm yaptık. İpimizi düğüm yaptığımız için bu düğüm kısmının içeride kalması gerekiyor. O yüzden şöyle boynuma e, gir şey yaptım. E, girdim iğnemle. Şöyle çıkarttım. Bakın şunun içeride kalması gerekiyor. Şöyle itelim, gizleyelim. Diktikçe de onu gizleriz iyice. Dediğim gibi ben size şimdi göstermek için şöyle dikmeye çalışayım. Evet. Şöyle elinizle kafanızı güzel bir şekilde ayarlayın arkadaşlar. Düz duracak şekilde. Dediğim gibi bir kafadan bir boyundan toplamda on beş sık iğnemiz vardı. on beş sık iğnemizi alarak dikeceğiz. Şöyle. Şu şekilde. Şöyle devam edelim. Dediğim gibi bir kafadan bir boyundan olacak şekilde dikişimize devam edeceğiz. Kafadan battık. Şimdi boyundan batıyoruz. Dikişi dediğim gibi arkadaşlar çekim esnasında yapmak biraz zor. Bu şekilde arkadaşlar bir kafadan bir boyundan e, her sık iğnemize batarak dikişimizi gerçekleştirelim arkadaşlar. Ben kafasını biraz daha Düzelteyim. Biraz daha e, dediğim gibi kucağıma alıp sıkı bir şekilde tutup da dikeyim. Dediğim gibi arkadaşlar, bir kafadan bir boyundan on beş sık iğnemizi batarak güzelce, çok da böyle çekiştirmeden kopartacak şekilde çekiştirerek boynumuzu dikeceğiz arkadaşlar.
Bunda.
Yilvi'nin boynunu dikip bitirdim arkadaşlar. Son işlem olarak boyun dikimimiz kalmıştı. Boynunu da dikip birleştirdik. Şöyle kemerimi de taktım beline. Ve Yilvi bebeği sizlerle birlikte örüp bitirdik arkadaşlar. Ee, takıldığınız bir yer olursa bana YouTube'dan veya Instagram'dan e, yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Eğer benimle birlikte ördüyseniz de e, benim sayfamı, Instagram hesabımı e, etiketleyerek sayfanızda paylaşırsanız ben de sayfamda sizler için seve seve paylaşırım arkadaşlar. Bebeğimizin boyunu da ölçecek olursak otuz beş santim. Evet, şöyle ölçüyoruz. otuz beş santim arkadaşlar bebeğimizin boyu. Şu an Ramazan ayındayız arkadaşlar. Ee, Allah tuttuğumuz oruçlarımızı, yaptığımız ibadetlerimizi kabul etsin inşallah. Hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.